Adım Aysel.
Aysel, burada neler yapıyorsun? Bize bir anlatır mısın?
Sınıfta arkadaşlarımla oynuyorum.
Evet. Şimdi ne hazırlığı yapıyorsun?
yirmi üç Nisan çalışıyorum.
yirmi üç Nisan çalışıyorsun. Kıyafetlerin çok güzelmiş. Neler yapıyorsun mesela arkadaşlarınla?
Ee, oyun oynuyorum. İsmim Elyas'a, soyadım da Refik Elyas Özdil.
Şu an burada neler yapıyorsun? Anlatır mısın bize?
Boyama, oyun, bahçe, o, e, oyun odası, e, def, o, e, boyama, bir de kitap çalışıyoruz.
Şu anda hangi bayram için yürüyüş yapıyorsun? Bunu biliyor musun?
yirmi üç Nisan İzleme Egemenlik hep Çocuk Bayramı nedeniyle kutlama yapıyoruz.
Ben Şirin Aslan, yirmi üç Nisan nedeniyle bu haftayı komple çocuklarımıza armağan ederek bugün meydanda Atatürk heykelinin önünde çocuklarla birlikte güzel bir yürüyüş yapmak istedik ve velilerimizin de katkısıyla çok güzel bir şey oldu. Bu haftayı Cuma'ya kadar komple çocuklarımıza ayırdık. yirmi üç Nisanları kutlu olsun diyorum. Bu, bu anlamda velilerimin katkılarından dolayı çok memnunum. Yani bu tür şeylere onların da desteği olduğu için daha güzel bir şekilde çocuklarımıza güzel etkinlikler çıkarabiliyoruz yani.
Şirinler Kreş'te eğitim gören Alp Deniz Kan'ın annesiyim. Yani bizim için milli beraberlik ve çocuklara bu sevgiyi aşılamak için çok güzel bir etkinlikti. Buradan meydana kadar yürüyüp çiçek bırakmak çocuklarda eminim güzel bir hatıra bırakmıştır. Ya öğretmenlerimiz her zaman makul seviyede olabilecek şekilde isteklerle zaten bize dönüş yapıyorlar. Biz de olup olmayacağına dair, kabul edip etmeyeceğimize dair zaten geri dönüşlerimizi yapıyoruz. Bir problem yaşamadık.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.